Google'ın çığır açan yeni video üretim aracı Veo 2 artık herkesin kullanımına açıldı. Ve şimdi bu inanılmaz aracı ücretsiz nasıl kullanabileceğinizi adım adım anlatıyorum. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak ekranda gördüğünüz adrese, yani aistudio.google.com adresine gidiyoruz. Sol menüden Video Gen bölümüne tıklıyoruz. Sağ bölümden ise video oranını ve süresini belirliyoruz. Ardından prompt kısmına istediğimiz komutu yazıyoruz ve büyü başlıyor. Kısa bir bekleme süresinin ardından yapay zeka yazdığımız komutu videoya dönüştürüyor. Dilerseniz bir görsel yükleyerek de elinizdeki fotoğrafı animasyonlu bir videoya çevirebilirsiniz. Veo 2 her kullanıcıya günde 5 adet ücretsiz video hakkı veriyor ve elbette farklı mail adresleriyle bu hakkı genişletmeniz mümkün. Bu tarz yaratıcı araçları nasıl bir fırsata dönüştürebileceğinizi öğrenmek istiyorsanız yorumlara link yazın. Size bu konuda yazmış olduğum e-kitabımın linkini göndereyim.